Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması ve Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. İçişleri açıkladı. 15 terör eylemi engellendi, 81 terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Çataklı, Mayıs ayında yapılan operasyonlara ilişkin bilgi verdi. Çataklı şu açıklamaları yaptı. Yapılan tüm terör operasyonları neticesinde Mayıs ayında 97 sığınak, barınak, mağara kullanılamaz hale getirilmiştir. 62'si ağır ve uzun namlulu olmak üzere 82 silah, 37 adet mayın EYP, 75 adet el bombası, 367 kilogram patlayıcı madde, 7053 adet muhtelif mühimmat ele geçirilmiştir. Sözde üst düzey 10 terörist dahil Mayıs ayı içinde etkisiz hale getirilen toplam terörist sayısı 81 oldu. Bunların 64'ü PKK-KCK, 17'si ise DAEŞ terör örgütü mensubu. 2021 yılı Mayıs ayında toplam 15 terör eylemi engellenmiştir. Uyuşturucuyla mücadeleye yönelik Mayıs ayında gerçekleştirilen 17.893 operasyonda 23.704 kişi gözaltına alınmış, 2310 kişi adli makamlar tarafından tutuklanmıştır. Yapılan operasyonlarda 3 ton 214 kilogram esrar, 10 kilogram skunt, 1 ton 293 kilogram eroin, 22 kilogram kokain, 105 kilogram bonzai, 219 kilogram metamfetamin, 5 kilogram afyon, 65.472 adet ekstazi, 7.192 adet kaptagon, 107.097 adet sentetik ecza, 11 milyon 21.425 kök kenevir ele geçirilmiştir. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.